dört yüz metre sonra sola dönün.
İşte
İlgili ikili görüşme yaptığı yönündeki haberlerin de gerçeği yansıtmadığını belirtti.
normal vatandaş bilmez ki kardeşim zaten.
Saldırı için Dışişleri Bakanlığı'nda bizi bekleyen
Aynen öyle. Herkese merhaba. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Abant Gölü'ne geldik. Abant Gölü'nü gezeceğiz sizlerle. Muhteşem bir yer olduğunu zaten duymuştum, araştırmıştım ama şimdi birebir göreceğim. Gezeceğiz birlikte. Hadi şimdi fazla da sözü uzatmadan gezimize geçelim.
Buradan elektrikli araç kiralıyorlar.
Hı hı.
Elektrikli araçla geziyorlar içeride. Dur, merdivenden inerken hem video istiyor.
Aa.
Baksana bana. Dokunmak yasak.
Aa, benim gerçek mi değil?
Devam edelim.
Ay gerçekten bu kadar büyük mü?
Gerçekmiş bunlar. Gerçek hayvanlardan trafik kazası sonucu yapılmış, elde edilmiş.
Ay çok büyükmüş, hiç ayı görmemiştim.
Bolu Gerede Karayolu'nda kamyonet çarpması sonucu telef olan bozayı.
Aa.
Hocam.
Geyik.
Telef olan hayvanlar vesaire.
Ülkemizde bulunan Tuncay.
Devam edelim.
Karacaymış bu.
Bolu evi. Bolu evleri meşhurmuş.
Buraya oturmak da mı yasak? Abant Gölü endemik türü Abant alası. Ha, Abant alası.
Hmm, göldeki balık cinsi.
Evet. Evet, biz şu anda neredeyiz? Değişik taş türleri. Bayrak, bakın.
Güzel bak. Neymiş acaba? Yırtıcı kuşlar, deltalar, su kuşları. Hmm. Göller.
Kurdun arkasına gitsin. Ayı mı kurt mu?
Ayı. Bu da minik ayı. Aa, sincap. Bu da susamuru. Çakal ve tilki karşı karşıya. Ay, bu da gerçekten bana bakıyormuş gibi. Gelincik. Kaya sansarı. Vaşak. Bu da daha net çıkmış vaşak. Allah Allah, bildiğin gerçekmiş gibi bakıyorlar bunlar. Canlanıyormuş bir an. Yalnız var ya, normal televizyonda gördüklerimizden daha büyükmüş heybeti falan.
Evet. Oturma grupları çok güzel değil mi?
Ay evet, oraya oturacaktım nasılmış diye.
Bir otursa.
Gayet de rahatmış. Bir böyle şey olursa minder falan. Ayak tarzları çok güzel böyle şey yapmışlar. Parantez gibi.
Hmm.
Burada da var.
Evet.
Köylerdeki gibi. Buna ne derler biliyor musunuz siz?
Niyazi babam olsa bilir deme.
Ben de biliyorum. Buna yalak derler.
Yalak. Hı.
<coughs> Üstten insanlar içiyor, alttan hayvanlar. Aslında man- mantıklı tasarruf işte. Eskiden her şeyi tasarrufluymuş. Çok mantıklıymış. Şunlara baksana.
En büyük soba, varil sobaları yapmışlar. Burada da Gloria Jeans kafe varmış. Reklam oluyor ama.
Gloria Jeans'e <laughs> yalnız makaralara bak. Al sana masa.
Bir su da ben içebilir miyim?
Gölün, aa, iskele şurada değil mi?
Yok, ileride iskele.
Sen video mu çekiyorsun? Wow, çok güzel gözüküyor. Ötesine bak. Bu arada çok fazla insan olduğu için köprü sallanıyor yürüdükçe. Birinci iskele, ikinci iskele, büyük iskele ileride.
Arada bir dönersiniz bize herhalde Begüm Hanım.
Ay, şurayı bekliyordum da. Burası neresi?
Abant. Nilüfer mi o? Evet Begüm Hanım.
Zaten alan yine aynı alan yani.
Uzak fotoğraf açısı nasıl bilmiyorum. Balıkları görüyor musun?
Hı hı.
不要拍进去，我以我以为侬讲拿伊拉拍进去，
Alabalık gibi.
来阿拉两个都拍照。
Gözlüklerini çıkartayım. Can I help you? Ben çekeyim. İşte Abant Gölü. Doğayla iç içe. Buraya mı?
Evet.
Size Abant patikasını göstereceğim. Doğayla iç içe bakın. Çok güzel. Zaten videoda da görürsünüz ama. Çinli kafile ile karşılaştık. O yüzden birazcık kalabalık. Ormanın içinde. Bu arada girişlerde ücret var. H G S diye geçiyor ama ücretli. Şöyle. Size şu manzarayı göstermek, görmenizi istiyorum. Gerçi çektim ama
Yeniskeni daha güzel. Yaklaştık gel.
doğayla iç içe ben. Şimdi daha güzel yerlere gidiyoruz. Bakın. İşte asıl manzara burada. Tabii ki göle girmek yasak.
Ver bana. Kolay gelsin ablacığım. Hoş bulduk.
Şöyle doğayı çeksene.
Köpeği yemeseler bari.
Şöyle.
Ha?
Ay. Burayı görmen lazım. İşte bunlar Nilüfer. Dibinde de var. Bak büyüyüp geliyor, uzamışlar. Duruyor diyordum.
Aa, çiçekleri de burada. Sarı sarı.
Evet. Kafile gelmedim. Bir tane helikopter böceği de gördüm.
Evet.
Bu tarafını çeksen. Ay.
Zoomlayıp çekeyim. Köpeği görmedin mi?
Ay, hayır, eziyordu.
O da hiç rahat, relax. <laughs>
Yapma yapma.
Aman hacı, aman hacı kendine göre takıl ha. Kurbağaya bak kocaman.
Ha.
Gel, gel yanıma. Gel. Beraber hadi resim çekelim. Tamam, yanıma gel.
Hmm, balıklar. Bak orada balıklar var. Büyük büyük biraz büyümüş.
Az önceki müzedeki balıklar.
Temiz ama yani genel itibariyle güzel bakmışlar.
Hmm. Size Çinli kafileyi göstermek istiyorum. Çocuk seviyorlar. Çok mutluluk verici bir şey.
Dur balığa bak balığa. Aa, kocaman. Buraya gel. Ertan balığa bak kocaman.
Kalabalık güzel. Çok kalabalığa karışmamak lazım ama şöyle göstereyim iskeleyi size.
Veriyorlar ya. Bilmiyorum bu adamlar.
Şimdi Çinliler ve Araplar karışmış bir kafile.
Abi bunlar mülteci değil ama.
Ama bunlar direkt gelenler değil mi?
Evet evet. Bir de bizim yerliler var.
Bizim yerliler çok az ama bizim yerlilerin çocuklarını zaten Çinliler bayıldılar az önce. Abant'ta bu kadar.
Oo, büyük taş burada. Bak işte.
Böyle ara ara şuralarda alanlar var. İnip orada fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Bu patika yoldan gidince diğer iskele var. Küçük iskele. O küçük iskeleden bu tarafa doğru geldiğinizde de şöyle manzarayı görebileceğiniz büyük iskele. Zaten herkes burada fotoğraf çekiniyor. Manzaramız da bu. Sadece işte göl ama nilüferler falan çok güzel. Bakımlı, yani kirli değil. Birazcık bayramdan dolayı plastik eşya atılmış ama genel itibariyle güzel, temiz, iyi bakılıyor. Şöyle. Girişler dediğim gibi ücretli. Motosiklet kişi, yani yürüyerek gidecekseniz ve otobüs ve araba ayrı ayrı fiyat verilmiş. Bu da iğde ağacımız. Abant'tan bir iğde ağacı. <laughs> Ağacı değil, dalı pardon.
Papatya çıkmış. Yandık. Yandık Allah, yandık. Köpekleri herhalde iştahları kabardı Çinlilerin.
Görünce mi?
Köpekleri ha, yiyecekler.
Bura ağaçlar falan çok yüksek.
Böyle dolaşıyorsun işte, piknik alanı var.
Etrafı.
Buradan da çıkıp gidiyorsun işte.
Tamam.
Göreceğimiz yerler bu kadar değil mi? Başka bir şey yok.
Evet, başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Rehber götürüyor olunca turistler de yukarıya doğru çıkıyorlar. Acaba yukarıda bir şey mi var diye. Etraf, her yer burası ormanmış. Ormanın içerisinde sadece bu gölü görebiliyorsunuz. Biz arabayla girdik. Arabayla girildiğinde kapıda jandarma var zaten. H G S diye yazıyor. yüz beş lira şu an itibariyle. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Bunların hepsi doğal. Aa, ıhlamur. Burada karışık var, biberiye var. Kurutulmuş meyveler. Kekik suyu. Oo, bakar mısın? Her şey var, rengarenk. Erişteler. Teşekkürler, sağ olun.
Çayı olur, yemekleri olur, mangalı olur.
Bakın.
Şöyle kuş düdüklerimiz var.
Aa, gerçekten güzel kokuyor.
<laughs> Kolay gelsin, sağ olun.
Buyurun ablacığım, hoş geldin. Şöyle bir tatlı ikram edeyim.
Sağ olun. Teşekkürler.
İkram. Yaban mersinimiz var.
Bakın yaban mersinliymiş bu da.
Bu şey, lokum. İçi fındık ezmesi, dışı yaban mersini bu.
Lokum. Ha, pardon, yaban mersinli deyince. Hı, bu.
He, fındıklımız var, çiğ kavrulmuş şöyle cevizimiz var.
Bakın envai çeşit. Şu da Bağdat hurmasının kurutulması, cennet hurması aynen.
Buyurun ablasın, gelsene de ikram edeyim.
Çok teşekkür ederim. Ben şeker kullanmıyorum. Çok sağ olun.
Ceviz, fındık, bal.
Ballar bu arada. Baharatlar envai çeşit.
Buyurun beyefendi.
İçeride de hediyelik eşyalar var.
Evet.
Biraz kalabalık girmek istemiyorum ama.
Hmm.
Teşekkürler.
İkramınızı alın.
Aldık, teşekkür ederim. Oradan aldım, sağ olun.
Tadımlık meyve aldım.
Tamam.
Karışık çerez ister misin?
Abla o zaman şöyle gel,
Tadım.
Bakın.
içeride değişik bir dünya ürün var.
Bakın bakın.
Yarım kiloya kadar tadım hakkın var. Hakkını kullan.
<laughs> Tamam.
Yarım kilo.
<laughs> Tadım yaptırıyorlar burada. Bakın bu ürünler falan da. Şunlar tamamen çiğ.
Şöyle yetmiş beş liraya.
Kurutulmuş halleri falan var.
Kasamız orada.
Yarım kilo alayım mı sana şuradan çiğden?
Yo alma. Yo yo istemem.
Yersen al.
Bakın değişik doğal ürünler. Tamamen köy yapımı. Yalnız şu kekin kokusuna bayıldım. Bakın burada da Abant'ın yine kuru yemişleri.
Karışık paket yapabilirim. Tatlarına bakabilirsiniz.
Teşekkürler. Burada yine kuru yemişler. Kurutulmuş ürünler. Domates kurusu.
Gel abi gel, sen de bak içerilere.
Ya şundan alayım bir tane.
Bunlar da ballar.
Peynirler var, manda yoğurdu, tereyağı,
Peynir çeşitleri, manda yoğurdu. Bakın güzel güzel. Tamamen doğal.
manda kaymağı.
Kaymak. Ne aldın bakalım bize?
Ya ne aldım? Meyve. Meyve.
Meyve, meyve, meyve. Doğal meyve. Şu kekiğin kokusuna bayıldım. Dağ kekiymiş. Baksana kokla.
Hmm, aç içine kok.
Çok güzel kokuyor. Yo, ağzıma atacağım.
Yakar acı acı.
Yiyeceğim olsun.
Meyve var istersen.
Sağlıklı, doğal. Onu da yıkayalım.
Ha.
Yiyelim, bakar mısınız?
Evet, kiraz, kayısı, şeftali.
Hadi yiyelim. Bakın burada bu tarz faytona <laughs> benzer. Aslında atsız fayton diyeyim ben size. Bunlar da kiralayabiliyorsunuz. İsterseniz kendi arabanızla da. Biz şu alandan girdik. Buradan böyle çıktık. Yöresel lezzetlerden. Bir de şöyle gezdirme tur yapıyorlar. Bakın ikincisi de geldi.
Turistler nerede ne var? Ama biz yukarıya doğru çıkalım dedik ama tamamen ormanmış. Çıkmadık o yüzden. Sadece göl çok güzel duruyor. Gölü görmek istedik. Zaten yoğunluk da orada oldu. Gölün manzarası, çekimi ama gerçekten güzel. Zaten fotoğraflarda, videolarda da görürsünüz. Küçük bir yer, o kadar büyük bir yer değil. Ama doğayla iç içe zaman geçireceğiniz, oturup hava alacağınız, orman havası alacağınız bir yer. Müze diye gezdiğimiz yerde şuraydı zaten. Tanıtım, ziyaretçi tanıtım merkezi diye biz müze diyoruz. Onun yanında da cami, mescit, V C, ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız sosyal alanlar mevcut. Şöyle şirin bir yer. İleride de yine oteller falan var. Kalmak isterseniz kalabiliyorsunuz. Bayram sonrası olduğu için acayip yoğunluk var. Gelen giden, biz geldiğimizde fazla kişi yoktu ama <laughs> dolmaya başladı.
Şeftali,
Aldığınız meyvelerin fiyatlarını da öğrenirsek
evet. Kayısı, şeftali, hani mevsim meyveleri biraz turistik tabii normal. iki yüz, yüz elli, iki yüz o bantta kilo fiyatı.
kilosu.
Tabii tabii.
Peki şey mi? Balı sordun mu?
Ama böyle tane adet falan alıp şey yapabiliyorsun.
Tadım yaptırıyorlar zaten.
Tabii tabii tadım da yaptırıyorlar ama çok esnaf çok güzel.
Tadına bakarak alın diyorlar. Bana kaç kere, evet.
Esnaf çok güzel.
Aynen, bana kaç kere beş yüz grama kadar mı dedi? Kaç grama kadar dedi?
<laughs> Yarım kiloya kadar tadım yapabilirsin.
Tadım yapabilirsiniz diyor.
Karnınızı doyurup çıkabilirsiniz.
Aynen.
Esnaf çok güzel, insanları çok güzel maşallah yani.
<laughs> Evet evet aynen. Aynen aynen. İlgililer yani.
Yok çok güzel.
Size bir şey söyleyeyim mi? Elime aldığım keki ağzıma attım. O kadar güzel bir tadı var ki size anlatamam. Tam bir dağ keki ve acı ama ben acı şeyleri seviyorum. Çok çok orijinal. Dağdan toplandığı belli. Dağ kekiğine bayıldım. Birazcık alacağım. Yani geldiğinizde siz de alabilirsiniz, doğal olduğu için. Kullandığınızda yemeklerinize tat katar. <laughs> Elimde de kokusu hala duruyor bu arada. Böyle elimi salladıkça buram buram kekik kokuyor. Şimdi termoslarımıza buradan zaten içme suyumuş, su dolduracağız. Çünkü su soğumuş, ilk geldiğimizde birazcık ılıktı ama şu anda buz gibi akıyor. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Tutayım ben.
Şöyle bırakayım. Suları tazeleyelim.
Aynen.
Soğuk su lazım. Sular soğuk içilmiyor. Allah Allah geçilmiyor.
Buralar sensiz gezilmiyor.
Buralar sensiz gezilmiyor. Ay aman aman, vay aman aman. Oy aman aman.
<laughs> Turistler aranız nasıldı?
Yar aman aman. Instagram'la aramız nasıl?
Turistlerle.
Vallahi turistler Çinli olunca bir sürü kedi köpek vardı.
Korktunuz galiba.
Onları koruduk.
Kediye köpeğe yiyecek gibi bakıyorlardı. Huylandım. Kıllandım.
Neyse öyle de demeyelim de.
Demeyelim mi?
<laughs> Demeyelim. İzleyenler var yurt dışından.
İzleyenler var yurt dışından.
<laughs>
İzleyenler daha iyi bilir.
Yorum yapın aşağıya.
Onlar daha iyi bilir. Kimler ne yiyor, kimler ne içiyor, memlekette neler oluyor. Herkese selamlar. Sular soğuk içilmiyor. Abant'tan geçilmiyor.
Oo, şair olduk.
Allah Allah, yar aman aman.
Burası Abant Gölü. <laughs> Şair yaptı.
Oy aman aman. Aysi iki yüz, kiraz iki.
Bu arada şöyle bisikletler var. Bakın böyle.
Kiralanabilir.
Böyle kiralayabiliyorsunuz. Bunlar da mesela burada ormanlık alan olduğu için daha devamı var. İleriye doğru gidebiliyorsunuz. Üzerlerine dağ kekiğini kendiniz dağdan eğer biliyorsanız tabii toplayabilirsiniz ya da ot bitkilerden bildiğiniz bitkiler varsa. Dediğim gibi zaten tamamen dağ ortamı, orman ortamı. Şurada da arabanızı park edeceğiniz alanlar mevcut. Ama kuş sesleri, cırcır böcekleri, gerçekten şöyle sandalyenizi atıp oturduğunuzda mutlu olacağınız bir alan. Bizim zamanımız dar olduğu için fazla oturamayacağız ama güzel.
Burası otelmiş. Şuradan sağdan gideceğiz. Burada da Büyük Abant Oteli var. Buraya da bize ters yön diyor. Otelin çıkışı. Adam için bin dolar maaşının üçte biri. Burada yoldaydı. Hı?
Evet, bugün sizlerle Abant Gölü'ndeydik. Çok çok kendinizi iyi hissedeceğiniz, doğayla iç içe olabilecek bir mekandaydık, alandaydık. Göl zaten muhteşem. Fotoğraflarda, çekimlerde her yer çok güzel duruyor. Zaten mavi ile yeşilin birleşimi muhteşemdi. Zaten buraya ufak ufak alanlar da yapmışlar. Gezebileceğiniz, görebileceğiniz yöresel buranın doğal olan ürünleriyle ve içinde yaşayan hayvanlarıyla birlikte gelip gezeceğiniz, böyle üç dört saatinizi ayırabileceğiniz bir alan. Farklı farklı mekanlar da var, oteller de var, kalabilirsiniz de. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için verimli ve beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.